Hiç merak ettiniz mi? Evimize gelen internet altyapıları arasındaki hız farkı neden bu kadar büyük? ADSL, VDSL, kablo internet ve fiber internet. Peki bunların hangisi en hızlı, hangisi en stabil, hangisi gerçekten verdiğiniz parayı hak ediyor? Bugün size Türkiye'de kullanılan internet altyapılarını sırasıyla ve örneklerle anlatarak gerçek bir hız karşılaştırması yapacağım. Önce en hızlıdan başlıyoruz. Fiber internet. Fiber interneti otoyoldaki en geniş, en boş, en modern şerit gibi düşünün. Arabayla 150 ile gidebileceğiniz yepyeni bir yol. Fiber optik kablolar veriyi ışıkla taşıdığı için neredeyse kayıpsız bir iletişim sağlar. İşte bu yüzden 100 megabit per saniye, 500 megabit per saniye, hatta 1 gigabit per saniye hızları çok rahat görürsünüz. Üstelik ping değerleri de çok düşüktür. Oyun oynayanların en sevdiği altyapı da bu yüzden fiber. Türkiye'de fiber altyapı her yerde yok ama nereye gelirse oranın internet kalitesi direkt artıyor. Kısacası fiber, internet dünyasının en üst segment altyapısıdır. Sırada ikinci altyapımız var. Kablo internet. Kablo interneti fiberle karıştıran çok kişi oluyor. Aslında benzetme yapacak olursak bu da geniş bir yol ama ışıkla değil, elektrik sinyalleriyle veri taşıyor. Yine de bakır kabloya göre çok daha modern bir teknoloji. Türkiye'de genelde TürkSat Kablonet tarafından kullanılıyor. DOCSIS 3.1 teknolojisi sayesinde 100 megabit, 200 megabit, hatta 1 gigabit hızlara kadar çıkabiliyor. Yani fiber kadar olmasa da kapasitesi oldukça yüksek. Stabilitesi genelde iyidir çünkü sinyaller tek bir merkezden dağıtılır. Özetle, fiber bulamıyorsanız kablo internet genelde ikinci en mantıklı seçenek. Gelelim üçüncü sıraya. VDSL. VDSL'i şöyle düşünün. Aynı yol ama eski yapılmış, yer yer daralmış ve bazı şeritleri bozulmuş. Hız yapabilirsiniz ama belli bir noktadan sonra yol sizi engeller. Çünkü VDSL tamamen bakır kablo üzerinden çalışır. Türkiye'deki bakır altyapı eski olduğundan alabileceğiniz hız büyük oranda santrale olan uzaklığınıza bağlıdır. Santrale çok yakınsanız 70 ila 100 megabit per saniye bile alabilirsiniz. Ama biraz uzaklaştığınızda hız 35 megabit per saniye, 16 megabit per saniye, hatta daha da aşağıya düşebilir. VDSL hala Türkiye'de en yaygın kullanılan altyapı ama hız potansiyeli kablo internet ve fiberin gerisinde kalıyor. Ve son olarak dördüncü altyapımız ADSL.
ADSL internetteki en eski altyapılardan biri. Bu yoluysa şöyle düşünün. Tek şerit, kamyonların bile zor geçtiği bir yol ve siz bu yolda hız yapmaya çalışıyorsunuz. Mümkün değil. Genellikle 8 megabit, 16 megabit arası hız verebilir. Video izlerken takılmalar, online oyunlarda gecikmeler çok sık görülür. Günümüz internet ihtiyaçları için artık yetersiz bir teknoloji. Sonuç olarak, eğer mahallenizde fiber varsa hiç düşünmeyin. Yoksa kablo internet büyük ihtimalle en iyi ikinci tercih olacaktır. Bunlar da yoksa VDSL kullanılabilir ama hız santrale olan mesafenize bağlı olarak değişir. ADSL ise artık sadece mecbur kalındığında tercih edilen bir teknoloji. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.